Arkadaşlar şimdi size İnci Küpeli Kız'ı anlatacağım. İnci Küpeli Kız'ı yapan kişinin adı Vermeer. Vermeer'in bir tane yanında bir kız var. O kızı mı, yardımcısı mı, hizmetçisi mi bilinmiyor. Ve bu fotoğraf gibi görünsün diye Vermeer onun fırça darbelerini silmiş. Yani fırça izlerini silmiş. O yüzden fotoğraf gibi gözüküyor. Ama şu anda bu kitapta olan tabii resim değil. Bu gerçek bir fotoğraf ama gerçekte bu resmin şeyi bir tane resim ama sadece fotoğraf gibi görünsün diye fırça şeylerini silmiş. Burada inci küpeli derken küpesi görünmüyor ama şurada bir şey göreceksiniz gölge gibi. Orada küpenin şeyi var. O küpe yani oradaki beyazlık ince küpe, inci küpesi, yani kızın küpesi. Bir de bunun başörtüsünü yapmak için Vermeer en pahalı boyayla boyamış. Ay, İnci Küpeli Kızın başörtüsü yani en pahalı boyayla, çok pahalı olduğu için güzel olsun diye en pahalı boyayla boyanmış. Şimdiki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.